Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Biz sahur hazırlıyoruz. Dünkü videoda sizin izlediğiniz, yani benim dün akşam yapmış olduğum börek harcının üzerine bir tane orta boy patates böyle rendeledim. Bunu tavaya atacağım ve böyle yumurtalı patates şeklinde bir şey olacak. Şimdi hadi yapalım. Sahur masamız hazır. Şu omlet de birazcık bozuk çıktı. Yani çıkarırken biraz bozuldu ama tadına baktım, test ettim. Gayet güzel oldu. Şimdi Fatma da burada yumurta haşlamıştı. Onlar da geliyor ve artık sahur yapma vakti geldi bizim için. Yarın sabah görüşürüz.
Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bu videoyu başlatmadan önce birazcık böyle yüzümü canlandırmak istedim ve çok sormuştunuz, abla kaşlarını nasıl boyuyorsun? Instagram'dan bayağı çok soruldu ama Instagram'dan takip edenler YouTube'da izliyorlar diye kaşlarımı boyamadan önce size de göstermek istedim. Şu markanın kaş kitini kullanıyorum. Çok da ucuz, fiyatı uygun yani. Furtive Flormar'ın. Acaba kaçmış numarası? 24 numara. Ama tabii siz kendinizde istediğiniz, yani kendi renginize uygun olanı alırsınız. Çok koyu bir kaş kiti değil. Şöyle bir fırçası çıkıyor zaten içerisinden. Şöyle yakından gösterdiğim zaman benim kaşlarım aslında ne kadar da yok bunu fark edebilirsiniz. Şimdi öncelikle kaşlarımı şöyle tarıyorum yukarı doğru. Sonra düz bir çizgi halinde kaşımın üzerinden geçiyorum. Yapmam gereken tek şey bu. Hemen gösteriyorum. Kaşlarımı taradım. Zaten kaş farı olduğu için ucu far ucu. Şöyle dümdüz çiziyorum. Şimdi bakın. Bir ona bakın bir buna bakın. Tabii burada birazcık belli olması için fazla kalın boyadım ama şimdi diğerini de boyuyorum hemen. Ve bu şekilde arkadaşlar. En sonda bir kulak çöpüyle üzerinden geçip fazla kalın görüntüsü var ya, o kalın görüntüyü alıp birazcık daha saydamlaştırıyoruz. Bunu da bugün bu şekilde çekmiş oldum. Saat 2.30'a geliyor artık. Artık biraz bir şeyler yapmak vakti. Ne yapabilirim? Ya aslında sanırım artık kafayı yemek üzere olabilirim. Çünkü kafam çok karışık. Sürekli böyle kafam bir şeyler düşünüyor ve onu durduramıyorum. Ama bunu şimdi anlatmayacağım. Ama belki bugün anlatırım, bilemiyorum. Neyse şu kaşlarımı tamamlayıp geliyorum ben. Bugün üzerimde bir şey var ya, böyle değişik. Moralim bozuk değil. Aslında çok neşeli hissediyorum ama hani derler ya, içime bir öküz oturdu. Öyle bir moddayım. Benim de canım sıkılıyordu. Dedim ki bari açıp izleyeyim. Bari size anlatmak istiyorum aslında birazdan. Bahar Almanya'da büyümüş. Yüksek lisansını eğitim bilimleri ve sosyoloji üzerine tamamlamış. Ve Almanya'da bilgilendirici hem de eğlendirici tek Türk hem de tesettürlü bir Arkadaşımız. İşte bazen eğlenceli vloglar, bazen günlük vloglar çekiyor. Videoları her yaş kesime hitap ediyor ve her videonun içerisinde mutlaka bilgilendirici şeyler barındırıyor. Ve Bahar çok tatlı ve samimi birisi. Ben seveceğinize gerçekten inanıyorum. Hemen size Bahar'ı göstereyim bu arada.
Hava var. Geçen ilk defa maskeyle dışarıya çıktım. Aman Allah'ım. <laughs>
Evet, Bahar'ın YouTube sayfasının linkini aşağıdaki yorumları sabitliyorum. Telefon çalıyor. Sürekli telefona bakmaktan gözüm ağrıdı. Aşağıdaki yorumlar kısmını sabitliyorum. Sizler de Bahar'ı merak ediyorsanız ve eğlenceli, bilgilendirici videolar izlemek istiyorsanız Bahar'ın kanalına bir göz atabilirsiniz. Şimdi ben biraz Bahar'ı izledim de ay, telefon durmuyor. Bu arada ablamın şeyi bozuktu. Telefonu kırılmıştı ve biz 5-6 gündür ne yazık ki telefon ablamla iletişim halinde değildik. Şimdi sehpa almış kendisine. Diyor ki Hatice, siz şimdi görün. Sehpa bu iki koltuğun arasına mı olmuş diyor, yoksa buraya mı olmuş diyor. Bence buraya, değil mi arkadaşlar? Kesinlikle. Kesinlikle. Hemen ablamıza cevap verelim. Bu arada arkadaşımın da bebeği oldu. Bir haftalık olmuş şu an. Ben bilmiyorum. Instagram'dan paylaşmış şey görmedim dedi. Hiç haberim yoktu. Pazartesi günü onun bebeğini çekmeye gideceğim. Bir sıkıntı olmazsa. Bunu da inşallah abla neden gidiyorsun diye sormazsınız. Çünkü mesleğim gitmem gerekiyor. Ve mesleğimi çok severek yapıyorum. Bir de kendisi bana dedi ki hani başka bir fotoğrafçı zaten düşünemiyordum sen varken. Ama şöyle bir durumda temizlik açısından bir başkasına asla güvenemeyeceğim için Hatice dedi. Ta Kartal'dan gelecek, beni alacak. Buradan gideceğiz. Bebeğin çekimi yapacağız. Sana gelsem mi dedi. Ben dedim ki siz bana gelmeyin. Çünkü hani benim size gelmem daha uygun olur diye düşündüm. Hem bebek dışarı çıksın istemem. Biliyorsunuz ki anne sütünü yeni yeni almış olan bebeklerin bağışıklığı yaşlılarla aynı dereceye sahip. Bir şey falan olur diye korktum. Ve kendime dikkat ediyorum. Özel araçla da gelip beni alacaklar. O yüzden bu şekilde düşündük. Bakalım. Ben şimdi biraz ablamla konuşayım. Telefonu açmış ya. Bana fotoğraflar atıp duruyor. Trendyol'dan bir şeyler almış. Bakayım Trendyol'dan aldığını da size göstereyim o zaman. Ve kapatayım sonra. Bu neymiş kız? Şöyle sipariş veriyormuş. Ama neden olduğunu bilmiyorum. Öğrenirim şimdi. Hadi ben kapattım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Kur'an okuyoruz bizler her gün. Sizler de aynı şekildedir inşallah. Şimdi ben size bir şey göstereceğim ve bir şeyden bahsetmek istiyorum. Belki aranızda bilenleriniz vardır. Şimdi bir uygun sayfa bulayım. Burada bakıyorum. Ya göremiyorum şu an. Heyecan yaptım. Evet, bu sayfa iyidir. Şimdi ben Kur'an'ı okurken bir şey fark ettim. Ve bunu internetten şimdi araştırdım. Sayfam okuyacağım sayfalarım bittikten sonra buna ayet ber kenar deniyormuş. Ve şöyle diyorlar. Aynı zamanda bulduğum bilgiyi size okumak istiyorum. Kur'an'da tevafuk mucizesi. Kainatta tesadüf yok, tevafuk vardır.
Ayet ber kenar mucizesi. Bu nedir biliyor musunuz? Öncelikle bu da Kur'an'ın her sayfasının bir ayetle başlayıp bir ayetle bitmesi ve Allah lafzlarının şöyle baktığınız zaman alt alta, sırt sırta, karşı karşıya gelmesi ve bu sıralamanın hiçbir zaman bozulmaması. Mesela şurada bir Allah lafzı var. En aşağıya iniyoruz. Bakın hemen altında da var. Veya burada da hemen alt alta Allah lafzı var. Veya burada da hemen Allah lafzı var. Yani hiçbir zaman bir sayfada Allah lafzı tek başına kalmıyor. İlla ki ya altında ya karşısında ya da sırtında bir Allah lafzı daha bulunuyor. Ve en uzun ayetle en kısa ayette tek bir sayfaya sığabiliyor. Ben bunu araştırdım. Osmanlı döneminde araştırılmış bu. Ve buna en sonunda ayet berkenar diye bir isim takmışlar. Hani Kur'an'ın yazılımının düzeni olaraktan ve Kur'an mucizeleri diye gerçekten de internetten açın bakın, o kadar çok böyle mucizeler var ki hani hepsi bir mucize gerçekten de. Rabbim öyle güzel yazmış, öyle güzel yazdırıp yollamış ki bize. Şükürler olsun ki bizi bir kitaba, bizi bu kitapla güzel bir şekilde bilgilendiriyor. En azından bir gün darda kaldığımızda ve gerçi her gün okumamız lazım da açıp bizimle konuşuyor Rabbimiz. Bak burada bunu yap diyor. Yani evlilik hakkından, yetim hakkından, eşler arasındaki haklardan, kız çocukla erkek çocuğu arasındaki haklardan, maldan, her şeyden ama her şeyden diyor ki bu kitapta hepsi var. Lütfen sizler de okumayı ihmal etmeyin. Ve şu gerçekten de Kur'an mucizesine bir bakın. Muhteşem. Gerçekten muhteşemdi yani. Öyle kalkalım hadi. Artık yemek hazırlayalım birazcık da.
Tan ta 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 ta. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben sizce neden bu kadar çok sevindim? Çünkü anneannem bize keşkek yapacak bununla. Ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Şimdi hava bugün çok sıcak ve güzel. Aşırı sıcak hem de. Az önce Instagram'da bir paylaşım yaptım ve yalnız olmadığımı hissettim aslında. Bir dakika, sizi şöyle koyarsam bence daha güzel olabilir. Evet. Ve yalnız olmadığımı hissettim. Sizde de oluyor mu bilmiyorum. Ve o yüzden aslında bu kısmı çekiyorum. Instagram'ınız olmayanlar YouTube'daki takipçilerim için soruyorum. Instagram'dan çünkü bununla ilgili bir paylaşım yaptım. Of, hava çok güzel ya. Ya böyle sürekli şu son 3-5 gündür yemek yerken, namaz kılarken, ne bileyim Kur'an okurken, iş yaparken, el işi yaparken sürekli aklımda olan tek şey ölüm. Ben nasıl öleceğim? Ben ölünce yanımda kim olacak? Ben ölünce başımda kim olacak? İşte hangi yaşta öleceğim?
Hangi hastalıkla öleceğim? İşte öleceğim sabah nasıl uyanacağım gibi böyle saçma sapan, ya saçma değil aslında. Ölümü sıkça anın şeyi aklıma geliyor. Ama artık bu böyle sanki psikolojimi bozmaya başlıyormuş gibi hissetmeye başladım. Muhtemelen her akşam bütün ülkelerin ölüm sayısına baktığımız için bu böyle bir etki yaptı. Hatta çok komik, dur bir dakika. Şöyle yere geçelim de. Ay çok sıcak. Hatta çok komik, gece rüyamda ne gördüm biliyor musunuz? Ölmüşüm. Doktorlar benim üstümü kapatıyorlar öldüm diye. Ben doktorlara <laughs> diyorum ki hayır bir dakika, bana böyle öleceğim söylenmemişti. Ölmemiş olamam. Ölmemişimdir ben. Olamaz bu. Ben böyle ölemem. <laughs> Ya ölmüşüm. Doktorlar yüzümü kapatıyor. Ben diyorum ki hayır, bana böyle öleceğim söylenmedi bir kere. Baştan alalım lütfen. Kafayı yemek üzereyim. O yüzden bugün böyle bir modum düşük nedense. Aslında kendimi iyi hissediyorum ama modum düşük. Cümle bile kuramıyorum resmen. Değişik ya. Bu videonun başlığı ne olacak ben de çok merak ediyorum. Modum düşük mü olacak? <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Geçtiğimiz haftalarda 3. kattan düştüğüm videosu yayınladım. Ve ondan sonra merdivenden düştüğüm videosunu söyledim. Yani başlık attım. Ve sürekli ajitasyon yapıyorsun diye bir sürü mesaj gelmiş. Arkadaş ben ajitasyon yapmıyorum. 7 yıl önce yaşadığım bir sıkıntıyı sadece paylaştım. Ve aradan ne kadar çok zaman geçti ki her şeyimizi paylaşıyoruz. Fatma'ya hediye geliyor, paylaşıyoruz. İşte evde yaptığımız yemeği paylaşıyoruz. Düşüp paylaşınca ajitasyon kraliçesi oldum. Ajitasyon kısmını atıyorum, beni kraliçe olarak gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Bu kötü yorumlar benim modumu düşürmüyor. Bence oruçlu oruçlu günaha giriyorsunuz insanların kalbini kırarak. Tabii ki ben o canım takipçilerime söylemem. Söylediğim kişiler kendilerini biliyorlar. Ve biliyorum ki gerçekten ama gerçekten beni asla çekemeyen insanlar onlar. Benden haz edemeyen, ondan sonra beni üzmek isteyen ama üzülmüyorum. Ha, üzülüyorum da kendime değil size. Gerçekten de. Oruçlu oruçlu şu mübarek günlerde nefislerinizi durduramayıp da insan kalbi kırmak için elinizden geleni yapmanıza üzülüyorum. Kaybediyorsunuz. Ta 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 tam. İşte bakın kaç çeşit yemek var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çeşit yemek var. Yemek olur mu? Şimdi şöyle. Bu dünden kalma mantar çorbası az bir şey. Bu önceki günden kalma biber dolması az bir şey. Burada kapuska yemeği, asker yemeği. <laughs> Bu yine dünden kalma makarna. Bu dünden kalma cacık, bu yemek değilmiş. Burada bulgur pilavı var. Önceki günden kalma. Burada dünden kalma şey var. Patlıcan türlü yemeği. Burada da bir önceki günden kalma pilav var. Burası da ne biliyor musun? Bu dünkü salatadan kalmış olan salata. Bu bu şekilde dolapta bekliyordu. Anneannem gelmiş, sen böyle bir salata yap. Anneanne dedim, neden öyle şeyler yapıyorsun? Bak dolapta salatamız var. Bunu da sahura diye kaldırdık. Şimdi bunu tüketeceğiz. Burada da bu akşamın tatlı ekler var. Dün akşam almıştık. Bu şekilde şimdi buraya sofrayı kuracağız artık. Bunun burada ne işi var? Fatma'nın seccadesi. Bunu anneanneme götüreyim. Sonra sofrayı kuralım.
Alın sen beni
Hoş eder mi?
Bir vefasız yüzünden gözden akan yaşlara
Allah alsın canını. Çok oldu ağladım.
Kısa dünyanın çilesi bitmez. Yılları acılarla doldurmayalım.
Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki. Evet, ezana bir 5 dakika kaldı. Soframı da hazırladım. Şu kaseleri cacık gelecek. Bu kadar. Herkese hayırlı iftarlar. Bugün bulaşık yıkama sırası yine bendeydi. Ben burada el işimi yapıyorum. Burada düzeneğim kurulu. Burada da çay, tatlı yiyoruz. Bugünkü videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugün böyle birazcık dağınık bir şekilde video oldu biliyorum. Yarın inşallah daha enerjik, daha güzel içerikli bir video gelsin diyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beni çok mutlu edeceğinizi de bilmenizi istiyorum. Allah'a emanet olun. Yarın yeni videoda görüşmek üzere.